Evet değerli arkadaşlar. Büyük bir özveriyle ormancı arkadaşlara yardımcı olarak elimizden geldiğince söndürmeye çalışıyoruz. Allah kolaylık versin ormancım. Evet. Havada helikopter, dağlar dumanlı. Ekşibey'deyiz. Aydıncık ilçesi, Pembecik Mahallesi, Ekşibey mevkindeyiz. Ekşibey köyündeyiz. Arkadaşlar orman yangını çok büyük bir hızla hala devam ediyor. Dumanın arasındayız. Ee, arazi sıkıntımız var. Arkadaşlara elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Büyük bir ormanımız kaybolmuştur. Allah bundan daha büyüğünü korusun inşallah. Ormancılarımıza, yaşayan canlı hayvanlara Allah-u Teala yardım etsin inşallah.